Bu belki de en zor dörtgen sorularından bir tanesi.
Dörtgende orta nokta sorularında genelde arkadaşlar ya diğer iki kenarında orta noktasını gösteririz ya da köşegen çekeriz, onun orta noktasını gösteririz. Bakın ben bu soru üst kalite zor bir soru olduğu için muhtemelen köşegen çekilecek ve onun orta noktasından ilerlenecek. Ben o köşegeni çektim şöyle. Bakın. Neden bu köşegeni çekiyorum? Çünkü bu köşegenin de orta noktasını işaretleyip ki şurası falandır herhalde göz kararı. Geliyorum. Bakın üst kenarın orta noktasıyla birleştiriyorum. Biliyorsunuz bir üçgende iki kenarın orta noktası birleşirse bu orta taban oluyor. O zaman tabana paralel. Bunu yazdım. Bakın aynı modeli sağ kenar için de yapabiliriz. Hop. Hani bu orta noktaya. Geliyorum. Alt kenarında orta noktasına çekiyorum. O da aynı şekilde orta nokta oldu. Şimdi geliyorum bunları harflendiriyorum. Mesela burası 2M ise demek ki orta taban M. Aynı şekilde orta taban M. Bak zaten sol ve sağ kenar eşitti. 2M 2M. Görüldüğü gibi ortadaki şu K, R ve S üçgenimiz ikizkenar bir üçgen oldu. O zaman bunun içine açılar taşıyalım. Mesela örneğin bak şurada 60 yok mu? Var. Madem paralellik var, şurası da 60'tır. Ben buraya taşıyabilirim. Al sana 60. Ondan sonra geliyorum şuraya alfa yazıyorum. Madem şurası alfa, aşağısı nedir mesela? 86 eksi alfa. Bu alfayı geliyorum hop yöndeşlikten yukarı alıyorum. Alfa yazdım. Şimdi şu aşağıda bakın gülen bir üçgen var. Bu gülen üçgende de hemen iki iç açıyı topluyorum. Dış açıya yazıyorum yani şuraya. Ne olması lazım? 146 eksi alfa. Bakın hocam şimdi bu içerideki şu hemen böyle boyayalım boyayalım boyayalım. Bakın şu ikizkenar bir üçgen mi? Evet. Evet. Ve tepe açısı 146. Demek ki iç açılarının her birine 180'den 146'yı çıkarıyoruz. 34, 17 ve 17 kalıyor. X'i bulmuş oluyoruz. X'imiz neymiş? 77.
Bir dörtgen sorusu ne kadar zor olabilir? Oluyormuş değil mi?